Merhaba arkadaşlar. Temu'dan aldığım şu punch set setlerinden deneme yapıyorum. on numarada oldu. Yani kullanabilirsiniz. Ben şu şekilde yuvarlamak için, yani blok zarları, e, yani şu şekilde bunları böyle parça parça kestikten sonra, örnek veriyorum, dilim dilim dildik, e, yuvarlamamız gerekiyor. Zımparayla uğraşıyoruz. Yani güzel bir malzeme, işimize yaradı. Yani şu şekilde. Yani şu şekilde yuvarlayabiliriz. Hatta ben başladım yuvarlaya. Size de tavsiye ederim. Temu'dan aldığım bir malzeme. Ee, çeşitli şeyler de var. Örnek veriyorum yirmi iki, on sekiz. Benim kullandığım burada ee, on iki milim ama ee, bunun malzemeyi kullandıktan sonra on iki milim diyor ama burada bizi dokuz buçuğa kadar düşürüyor. on iki milim yazıyor ama dokuz buçuğa kadar düşüyor. Dış çapı on iki milim olabilir. Evet. Dış çapı on iki milim. İç çapı dokuz buçuk milim. Yani işimizi işimize yarıyor şu anda. Ama dediğim gibi büyük malzemelerde de kullanabilirsiniz. Küçük malzemelerde de kullanabilirsiniz. Gerekirse linkini de altta, videonun altında bırakırım. Ya da mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Yani dediğim gibi çok güzel bir sistem. Ben hap şu şeyleri bu şekilde yaptım. Yani deneme yanılma, tamamen el işçiliğiyle, kendi fikirlerimizle. Siz de fikirlerinizi paylaşabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Bu şekilde birkaç tane yapacağım. Videoda izleyebilirsiniz.